Emrah Bey'in aracına cam modülüyle kapı kilitleme zımbırtısından yaptık. Cam modülünü göstereyim önce. İşte kumandadan bir basıyorsunuz. İkinci basışınızda 4 camı indiriyor. Yine aynı şekilde kapıyı birincide kilitlediniz. İkinci kilitlediğinizde 4 camı da tekrardan kaldırıyor. Diğer bir kısımda kapıyı açalım. Biliyorsunuz Linea'larda arabadan inerken örneğin kilitlediniz burayı. Biri geldi mesela, arabanızı biri alacaksınız. Şöyle kapıyı açmak için burayı şöyle hafif az çekmeniz gerekiyor. Az çektiğinizde kapılar açılabilir hale geliyor. Bir tık daha çektiğinizde normal kapı açılıyor. Ama kilitliyken işte bir tık açarken yanlışlıkla komple kapıyı açıyorsunuz. Bu yüzden buradaki konsola tuş yaptık. Bir basışta kapılar kilitliyor. Tekrar bastığınızda kapılar kilitliyse açıyor. Şöyle göstereyim. Kapı kolunu da görebilirsiniz. Basıyorum kilitliyor. Basıyorum tekrardan açıyor. Bu arada Dynamic Plus'ta ne var diğerlerine göre? Mesela bunlarda şey aydınlatması var. Gösterge, pardon, aynaların aydınlatması var. Aktif Plus'ları ek olarak Blume var bunlarda. Buradan flash bellekle müzik dinleyebiliyorsunuz. İçinde çok malzeme var, kapatamadık. Sonrasında bunlarda başka ne var? Tape orijinal değil. Normalde Blue'li bir teybi var. Bunda double tape takmış arkadaş. Klimalar manuel. Emotion'larda otomatikti burası. Bunlarda bir de ek olarak sis farı var. Aktif Plus'larda olmayan. Başka ne var? Çelik jant var. Bunlar da yine Dynamic Plus'larda. Çelik jant var. Bu kromlar orijinalinde var mıydı ya bunlarda?
Abi bunları aldığımda vardı. Bilmiyorum ama ben orijinal diye zannediyorum.
Aldım. Ya ben orijinalinde var diye hatırlıyorum.
Veya da sonradan yapılma diye zannediyorum.
Bir de sis farı var. Orijinalinde. Bir de park sensörü de var mıydı bunda?
Aynen. Ya geri park sensörü orijinalinde var.
Var değil mi? Aynen, orijinalinde var. Arkadaşa hayırlı olsun. Arabanın rengi çok güzel bu arada. Senin önceki arabanın bordosu da güzeldi ama.
O da güzel.
Hayır, o da güzeldi. Bunun da rengi, mavi rengi çok güzel. Şimdi hava, rica ederim.
Abi eline koluna sağlık. Teşekkür ederim.
Hava karanlık, o yüzden çok belli olmuyor belki rengi ama çok güzel parlıyor güneşte.
Doğrudur. Çok güzel bir renk.
Herkese iyi akşamlar.